Türk sanat müziğinin nostalji kraliçesi Muazzez Ersoy, yeni yaşını Bodrum'daki bir mekanda kutladı. Gece boyunca arkadaşlarıyla zaman geçiren Ersoy'a hediye edilen yüz seksen bin euro değerindeki pırlantalı saat ise dikkatlerden kaçmadı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Sevilen sanatçısı Muazzez Ersoy, altmış dördüncü yaşı için ailesi, yakın dostları ve sanatçı Gökhan Sezen'le birlikte Bodrum'da bir araya geldi. Deniz kıyısında akşam yemeğinde buluşan Muazzez Ersoy'un doğum günü pastasını kesmeden önce uzun uzun dua etmesi dikkat çekti. Gece boyunca sokak müzisyenlerinin sık sık masasını ziyaret ettiği Ersoy, kimseyi kırmadan şarkılara Gökhan Sezen ile birlikte eşlik etti. Muazzez Ersoy'un kolundaki tamamı pırlantalarla kaplı saati dikkat çekerken, ısrarlara rağmen Ersoy saatin kimin hediyesi olduğunu söylemedi. Özel yapım saatin değerinin yüz seksen bin euro olduğu öğrenildi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.